Evet, Koşu Info takipçileri merhabalar. Bugün Türkiye'nin en renkli, en enerjik ekibiyle birlikteyiz. KoşuyORDU ekibiyle birlikteyiz. Ee, öncelikle KoşuyORDU kaptanı Tan Hocam'ı biraz tanımak istiyoruz. Daha sonra ekibi tanımak istiyoruz. Evet Tan Hocam, biraz bahseder misiniz kendinizden?
Tabii, teşekkür ederim ilk başta bizi konuk ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, KoşuyORDU, koşu kaptanı Tan Aşkan ben. Ee, KoşuyORDU e, koşu takımımız bundan bir buçuk sene önce kuruldu. Ee, hem yoğun koşuyoruz hem de trail koşusu yapıyoruz ve kurulduğumuz günlerden beri e, her ay e, top yarışlara katılmaya önem gösteriyoruz.
Hı hı.
Ve e, ekip içerisindeki gelişimimiz, motivasyonumuz e, iyi. E, dolayısıyla e, tüm e, katıldığımız yarışlarda, tüm parkurlarda varız.
Hı hı. Evet, ya özellikle e, Ordulular Günü'nde çok marjinal bir koşu yaptınız elli iki kilometreyle.
Evet, evet.
Onu çok beğenerek izledik. E, gerçekten çok marjinal bir ekipsiniz.
Teşekkür ederiz. Ee, orada da e, dediğim gibi David, Justin ve Andrea arkadaşımızla beraber e, beş ikide e, Dünya Ordular Günü'nde elli iki K'ya imza attık.
Evet.
E, güzel de ses getirdi.
Hı hı.
E, koşu camiasında e, övgü ve beğeni aldı.
Evet.
E, tekrardan yeni projeler olacak.
Bizi bekliyor Koşu Ordu'nun yeni projeleri.
Tabii tabii, aynen bekliyor. Yani ekip, ekip süper zaten.
Merak merakla bekliyoruz. Bakın ekip mükemmel enerjikler.
Ya.
Gerçekten buradalar. Ee, bir Koşu Ordu'nun sesini duyabilir miyiz bir?
Evet.
üç, iki, bir.
Üç, iki, bir, koş!
KoşuyORDU! Evet, buraya kaç sporcuyla geldiniz?
Ee, biz buraya yirmi dört sporcuyla geldik. Ee, bir iki arkadaşımız sakatlığından dolayı katılamadı ama teşekkür ederiz.
Çok geçmiş olsun.
Ama en güzeli, en mutlu eden de bize on iki tane e, yeni ilk defa ilk defa koşu deneyimi yaşayacak arkadaşımızla beraber gelmemiz.
Süper.
O bizi e, gerçekten mutlu etti. Çünkü her e, yarışa daha kalabalık katılmayı e, hedefliyoruz.
Hı hı.
E, çalışmalarımız da, antrenmanlarımız da ona göre.
Evet. Ee, sizi biraz tanıyabilir miyiz? Siz e, isminiz, yarın ne koşacaksınız?
Evet, ben KoşuyORDU koşu grubu yarışçısı Kübra Şen. Ordu'dan geliyoruz takım arkadaşlar. Oraya mı bakmam gerekiyor, buraya mı?
Karşıya bakabilirsiniz.
<laughs> Evet, her zaman grubun en heyecanlı ve en çenesi düşük insanı ben oluyorum. Ee, o yüzden biraz heyecanlıyım. Bu üçüncü trail koşum. yirmi yedi kilometre koşacağım.
<laughs> Harikasın, harikasın.
Ee, tarihi kültürleri böyle izleyerek aheste aheste e, izlemek şey olmadı. Bize yeterli gelmedi. Biraz da koşalım bakalım nasıl olacak dedik.
Süpersin.
Heyecanlıyız. Heyecan yine dorukta.
Heyecan olmazsa olmaz zaten.
Bakalım.
Heyecan bizi diri tutuyor. Heyecanlı olmamız güzel. Yarınki yarışta başarılar diliyoruz sana.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ee, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii. Ben Burcu. Ee, Aslında sınıf öğretmeniyim.
Süper.
Ama hobi olarak spor hayatımda. Bugün de buradayız.
Yarın e, kaç koşacaksınız?
yirmi yedi koşacağım.
Evet, ilk trail yarışınız mı yoksa daha önce?
Ee, ilk olacak ama e, kendimden çok umutluyum. Zaten öyle olduğu için geldik. Ee, İnşallah çok güzel sonuçlarla buradan ayrılacağız.
Umarım yarınki yarışınızda başarılar dileriz. Tüm KoşuyORdu ekibine başarılar.
Teşekkür ediyorum.
Sağlıkla bitirmenizi, başarıyla bitirmenizi Koşu Info olarak umuyoruz ve diliyoruz. Çok teşekkür ederiz
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Biz teşekkür ederiz.
bize bu değerli vaktinizi ayırdığınız için. Tekrardan o zaman bir KoşuyORdu yapalım.
Tabii.
KoşuyORdu!
Harikasın.